Tekbirler getirildi, Allah'ın verdiği nimetlere karşı şükran borcu kurban keserek ödenmeye çalışıldı. Konya'nın çeşitli bölgelerinde oluşturulan kurban kesim alanları bayramın ilk gününde doldu taştı.
Bir kurban bayramına daha ulaşmanın sevincini yaşıyoruz. Allah izin verirse şimdi kurbanlarımızı kesip bu ibadetimizi de yerine getireceğiz. Tekrar bu günlere kavuşmayı herkese nasip etsin Allah. Tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum.
Allah'a mutluluk, huzur, her şey için dini müeccebelerimizi yerine getirmek için uğraşıyoruz. Allah iyilik, güzellik yavrum, şu dünyada bundan iyi bir mutluluk olur mu? Bugün bu Allah bugüne kavuşturmuş bizleri.
Tabii ki kesim alanlarında maske ve sosyal mesafe kuralları da unutulmadı.
Pandemide Kurban Bayramı'nı geçiriyoruz. Herkes tekbirlerine uyuyor.
Genelde uyuyor herkes. Genelde uyuyorlar. Pandeminin etkisi hem satışlarda hem kesimhanelerde etkisi çok yani.
Kurban Bayramı çocuklar içinse farklı bir anlam ifade ediyordu. Erken saatlerde uyanan çocuklar bayram namazının ardından aileleriyle birlikte kurban kesileceği anı merakla bekledi.
İyi bayramlar.
Kurbanın temel gayesi kuşkusuz ihtiyaç sahipleriyle paylaşmaktı. Müslümanlar Müslümanlık bilincini yenileyen, millet olma iradesini diri tutan, birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularını pekiştiren rahmet ve bereket dolu bu günlere kavuştukları için Allah'a şükretti.
Bayramımızı eda ettik. Kurbanımızı kestik. Kurbanımızı üçe böleceğiz, dağıtacağız.
Dağıtacağımızı dağıtacağız.
Dinimizce üçe bölünür kurban. Biri fakirin hakkı, biri misafirin hakkı, biri de evin hakkıdır. Et üçe bölünür kurban eti. Fakirlere, yedi fakire dağıtılır yani kurban.